İki yıldız arası göğe asılı hamak. Uyku, uyku, zamansız ve mekansız uyumak. Uyumak istiyorum, başım bir cenk meydanı. Harfsiz ve kelimesiz düşünmek yaradanı. İlgisizlik, her şeyden kesilmiş ilgisizlik. Bilmeyiş ki en büyük ilme denk bilgisizlik. Usandım boş yere hep gitmeler, gelmelerden. Bırakın uyuyayım, yandım kelimelerden. Göz kapaklarımda gün, kapkara bir kızıllık. Kulağımda tarihin çıkrık sesi, 1000 yıllık. Bir yurt ki bu, diriler ölü, ölüler diri. Raflarda toza batmış peygamber.